Evet, Sağlık Ajandası programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi çok tatlı yeni bir konuğum var. Sevgili meslektaşım, dermatoloji uzmanı Nilgün Küçükaydoğan. Nilgüncüğüm hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Seninle bugün Velos B B L lazer hakkında konuşacağız.
Evet hocam.
Ee, bayağı geniş bir vaktimiz de var. Nedir B B L lazer? Öyle başlayalım, sonra derinleşiriz konumuzda.
B B lazer daha çok yoğunlaştırılmış atımlı ışık tedavisi olarak biliniyor. Bunun İngilizce harflerinin, kelimelerin baş harflerinin kısaltılmışı aslında B B L teknolojisi. E, lazerlerden farklı olarak biz e, cihazın ürettiği ışığı farklı dalga boylarında cam e, filtreler kullanarak kırılımını değiştirerek derinin farklı tabakalarına çalışma imkanı sunan bir cihaz aslında.
Yani filtreler var, değişik e, nanometrede e, cam filtreler var.
Cam filtreleri var. Bunları cihazın üzerindeki, evet.
İstediğimizi seçerek hangi amaçla hangi filtreleri seçiyoruz? Buradan biraz daha derinleşelim.
Tamam. Şimdi e, ben hastalarıma şu şekilde bilgi veriyorum. E, şimdi gözlükçüye gittiğinizde gözlük numaranızı tespit etmek için üzerine bir e, plastik aparat yerleştirip camları değiştirdiğimizde nasıl ki en net gördüğünüz e, cam hangisi ise görüntüyü hangi numarada elde ediyorsanız onu kullanırsak kişiye özgü bir cam seçiyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Hasta bize danışanımız başvurduğunda cildindeki problemleri önce bizim gözümüzde lekeyse lekenin derinliği, kızarıklıksa kızarıklığın yoğunluğunu seçerek Bunu, buna yönelik bir filtre seçiyoruz. Filtrelerde daha çok beş yüz doksan, beş yüz altmış, beş yüz on beş, P V beş yüz, N T sekiz yüz gibi e, filtrelerimiz var. Bunları hasta bazlı seçiyoruz aslında. Hastanın bize geliş başvuru şikayeti neyse ona göre şekillendiriyoruz. E, genellikle bu filtreleri seçtikten sonra aslında e, bu filtrelerin kişiye özgü olması şuradan kaynaklanıyor. Kişinin yüzündeki yoğunluğa göre biz verdiğimiz gücü değiştiriyoruz aslında. Ya da kişinin ten rengine göre vermiş olduğumuz gücü hangi aralıkta, ne kadar zamanda vereceğiz, bunu belirleyerek aslında tedaviye odaklıyoruz.
Çok güzel.
Herkese eşit, her gelene aynı dozda çalışma prensibi yok bu cihazda. Yani otomatik de değil. Yani kişi, cihaz kişiyi algılayıp otomatik olarak ten rengini, işte leke ise lekesinin derinliğini, kızarıklıksa yoğunluğunu algılayıp ona göre bir parametre belirlemiyor cihaz. Hekim belirliyor bunu. Hekimlik sanatı da burada ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Çok doğru. Çok güzel. Peki hangi durumlarda, hangi klinik durumlarda kullanıyoruz?
Şimdi B B L cihazının cilt üzerinde üç tane kromoforu yani alıcısı var. Su, oksihemoglobin ve melanin. Bunlar ne demek? Suyla eğer suyu hedefleyerek çalışırsanız cildi gençleştirme amaçlı kullanabilirsiniz. İnce kırışıklıklarda cildin hafif kolajen ve elastik, elastikiyet kayıplarında kullanabilirsiniz. Oksihemoglobini hedeflediğimizde cilt üzerindeki kızarıklıklar, bu doğuştan gelen bazı kırmızı benler olabilir, sonradan ortaya çıkmış rozasea gibi durumlarda ortaya çıkan ya da flushing atakları şeklinde ortaya çıkan cilt kızarıklıkları ya da eritem diye tabir ettiğimiz cilt kızarıklıkları olabilir. Veya daha sonrasında ortaya çıkan, güneşle ortaya çıkan e, melanin pigmentinin artışıyla giden e, renk leke, leke bozukluklarında kullanabiliyoruz aslında.
Evet, bu filtreler zaten o duruma, klinik duruma göre yönelik oluyor. Bazen de e, onda ben ek bir bilgi olarak söyleyeyim. Bazen birkaç filtreyi arka arkaya da kullanıyoruz.
Evet.
Mesela damarlı bir leke varsa hem damar komponentine yönelik hem leke komponentine yönelik de çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden de zaten hekimliğin sanatı, hekimliğin icraatı burada devreye giriyor.
Evet.
Yani bir basit bir cihaz değil yani onun analizini, muayenesini yapıp daha derin bakıp ona göre hastaya en yüksek seciyeden yardımcı olmak için bunu yapabiliyoruz.
Evet hocam.
Bir yan etkileri var mı? Seans aralıkları neler? Bir de bunları konuşalım.
Ee, yan etkisi yok aslında, yok denecek kadar az. Ee, işlem sonrasında hastada hafif bir mesela kızarıklık şikayetiyle geldiyse e, kızarıklığında hafif bir artış, leke şikayeti geldiğiyle başvurduysa işlem sonrasında lekesinde hafif bir koyulaşma olabilir ama bu durum geçici bir durum. Yani ben danışanlarım bana başvurduğunda işlem sonrasında yaklaşık bir hafta on gün sonra şikayetlerinin yavaş yavaş gerileyeceğini bilgisini veriyorum. Çünkü bu cihaz fibroblast denilen cildimizi tamir eden hücreleri aktive ederek çalışıyor. Bir şeyi aktive ettiğinizde sonucu hemen ortaya çıkmıyor. Ona bir çalışma süresi tanımak lazım cilt üzerinde. B B L lazerde danışanlarımıza seansı aldıktan sonra iyileşmeyi genellikle bir hafta on gün sonra bekliyoruz. Seans aralıklarını da birer ay aralıklı tutuyoruz hocam.
Bazen böyle çok tabii e, yanlış kullanım sonucunda e, probun tam yerleştirilememesi ya da enerjinin çok yüksek verilmesi bir böyle bir yanık durumları falan oluşabiliyor. O yüzden gene hekim uygulaması olduğunu tekrar e, belirtmek lazım galiba. Ayda bir dediniz.
Evet hocam.
Mesela bir seans yaptık. Ayda bir kaç seans olarak öneriyorsunuz? Tabii klinik duruma göre değişir biraz ama
Ortalama üç seans öneriyoruz. E, hastada da her seansta ortalama üç seansı tamamladıktan sonra etki göreceksiniz şeklinde değil de her seansta ortalama yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir iyileşme bekleyebilirsiniz şeklinde ifade edebiliriz.
şimdi biz seansı yaptık.
Evet.
Ayda bir, üç yaptık, dört yaptık. Ne vaat edeceğiz bir hekim olarak hastaya? Hasta ne bekleyecek? Yüzünde ne bekleyecek? Bununla
Hastanın yüzünde beklemesi gereken şey aslında kişiseldir. Her tedavide olduğu gibi. Çünkü bizim yaptığımız uyarıcı tedaviler, yani iyileşmeyi uyarıcı bir tedavi yapıyoruz aslında. İyileşmeyi uyardıktan sonra kişinin kendi vücut sağlığı, hücre sağlığı neye müsaade ediyorsa işte iyileşmeyi o oranda beklememiz gerekir aslında. Bunlar kişiden kişiye değişiklik gösterir. Kişinin kan durumu, tiroid hastalığı olup olmaması, D vitamini düzeyleri, metabolik hızı, bunların hepsi etkiler ama kabaca şöyle söyleyebiliriz. İyileşme hızında Rozasea gibi kızarıklık atakları olan hastalıklarda yüzde yüze yakın bir çözülme, lekeli hastalıklarda lekelerin kaybolmasının yüzde seksen yüzde doksan oranında başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ya da cilt gençleştirmede özellikle genç yaş grubunda yirmi beş otuzlu yaş gruplarında çok başarılı bir cilt sıkılaştırma ve kolajen elastik lif e, aktivasyonu olduğunu söyleyebiliriz hastalarımıza.
Aslında hep yüzden konuşuyoruz ama yüz haricinde de uygulanabildiği alanlar var mı? Nerelerde kullanılıyor?
Evet hocam, el üzerinde, el geç, gençleştirme için dekolte bölgesinde, boyun sarkmalarında, boyun sıkılaştırma amaçlı da kullanılabilir.
Hı hı. Evet, evet. Özellikle boyunda damarsal yapı hakimse, hani güneşin etkisi, kronik güneş ışığına maruz kaldığında gerçekten etkili oluyor, görünüyor. Ee, sadece damarsal yapı değil, lekede de. Mesela eldeki hani güneş lekelerinde de oldukça etkili olarak görünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet hocam. Ben de öyle düşünüyorum hocam.
Elde. Hı hı.
Hastalarda çok başarılı bir tedavi.
Ee, aslında söyledin, biz uygulamayı yaptık. Herhangi bir e, işlem sonrası bir kızarıklık vesaire olmadığı için hastalar çok kısa sürede hemen yaşamlarına dönebiliyorlar, değil mi?
Dönebiliyorlar, evet.
O yüzden mesela öğlen arası, bir hafta sonu ve yarım saatlik bir işlem neticede.
Hastayı bilgilendirirken şu şekilde işlemden önce bilgilendirebiliriz. İşlem yaklaşık on dakika kadar sürüyor. Öncesinde herhangi bir uyuşturma gerek duyulmayan bir cihaz. Ee, işlem sırasında yaptığınız işlemlerden sonra e, yüzünüzde hafif böyle duş sonrası oluşan pembelik gibi hafif bir pembelik olabilir ama bir iki saat içerisinde gerileceği bilgisini verebiliriz hastalara.
Bir sorum oydu. İşlem ağrılı mı? Bazı hastalar çünkü hassas davranabiliyor, krem sürülüyor mu diye söyledin. E, klinik uygulamada e, çok bazı bir yüzde on falandır herhalde, değil mi?
Çok hassas olan insanlarda kullanılabilir ama evet, evet hocam, evet hocam.
Aşağı yukarı. Yani yüz hastanın onu falan.
Evet.
Biraz böyle biraz aslında biraz daha da anksiyete etkisiyle o krem o işe yarıyor olabilir.
Ağrı eşiği düşük hastalarda. Evet. Bir de işlem sırasında hastaya gözlük takıyoruz.
Hı hı.
Gözü kapalı olmanın ve yani ne yapılacağını bilmemenin vermiş olduğu aslında bir korku oluyor hastalarda. Ama yani ilk atış yaptıktan sonra hastalar rahatlıyor genellikle.
Evet, evet. İlk seansta öyle olsa sonra da zaten öğrenmiş oluyor.
Evet.
Ona göre hazır bulunuşlukla geliyor zaten.
Evet.
Evet. Gelelim önemli bir soruya. Ee, tek başına kullanılıyor. Evet. Diğer metotlarla da kombine kullanılabiliyor mu? Hangi e, metotlara kombine kullanımda B B L lazer izin veriyor?
B B'yi biz e, çok o, tedavilerle kombine edebiliriz aslında. Diğer tedavilerde cilt yüzeyinde herhangi bir hasar oluşturmadığı için e, fraksiyonel lazerlerle kombine edebiliriz, altın iğneyle kombine edebiliriz, mezoterapilerle kombine edebiliriz. Üzerine istediğimiz her uygulamayı hemen hemen yapabiliyoruz hocam.
Aynı anda ardışık olarak nasıl?
Ardışık olarak aynı gün içerisinde yaptığımız hastalar oluyor, evet.
Bunu biraz daha açmak istiyorum ben. Çünkü gerçekten de B B L teknolojisinin diğer kombine sistemlerle birlikte etkisinin kat kat arttığını değerlendirebiliyoruz. Örneğin P R P ile, örneğin işte mesela e, mezoterapi ile, şimdi yenilerde eksozomla değil mi?
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Bunlarla hepsiyle kombine ediyoruz. Tabii endikasyonuna, yani klinik duruma bağlı olarak bunları çok güzel yapabiliyoruz. Bir güzelliği de diğer lazer teknolojileri, mesela altın iğneyle, fraksiyon lazerle senin de söylediğin gibi e, icazet veriyor. Çünkü bazen E, bazı enerji bazlı sistemler diğerinin kullanmasını engeller. Aynı anda kullanılamaz mesela. Burada B B L'i ve uysal bir tedavi olarak görebiliriz değil mi?
Evet hocam. Biz genellikle tedaviyi kombinlerken özellikle cilt yüzeyinde hasar oluşturan bir tedavi uygulayacaksak B B L ile birlikte B B L'i önce uygulayıp üzerine cildin üst tabakasını hasarlayıcı tedavi ya da işte ışık bazlı sistemleri bunlarla kombine ediyoruz.
Evet.
Ya da bir e, enjeksiyon sistemiyle kombine edeceksek önce B B L'i uygulayıp üzerine enjeksiyon sistemlerini dahil ediyoruz genellikle.
Uygulamanın yaşla, yani ileri yaşta, orta yaşta bir sınırı var mı ya da genç yaşta kullanımı ile ilgili bir sınırı var mı? Hangi yaş grubuna daha çok kullanıyoruz?
E, B B L her yaş grubuna uygulanabilen bir sistem aslında ama bunu e, daha çok şöyle nitelendirebiliriz. yirmili yaşlar genellikle hastaların çok problem yaşamadığı hasta e, yaşları aslında. Daha çok yirmi beşli yaşlardan sonra kişiler işte doğum, kadınlarda özellikle gebelik, doğum gibi şeyler geçirildikten sonra orta yaşlarda cildimizin uzun süre kronik güneş maruziyeti sonrasında ortaya çıkan güneş lekelerinde veya işte rozasea atakları gibi ataklarda genellikle orta yaş grubunda başlayan rahatsızlıklar oluyor. Ama cilt gençleştirme amaçlı yirmi beş otuz yaşlarından sonra kolajen liflerimizde dejenerasyon başladığı için N T sekiz yüz başlığıyla çok rahat bir şekilde cilt gençleştirme, kolajen aktivasyonu yapılabilir. Daha küçük yaşlarda ihtiyaç olmadığı için yapmıyoruz. Yoksa yapılamaz gibi bir endikasyonu yok. Damarsal problem olan bir kişi de yapılabilir. Herhangi bir sorun oluşturmaz.
Evet, mesela küçük böyle damar benleri falan var, onları da yapıyoruz değil mi?
Evet. Yapılabiliyor hocam.
Bu N T sekiz yüz başlığına bir değinmek istiyorum. Gerçekten diğer birkaç başlıkla birlikte kullanıldığında cildi böyle bembeyaz, aydınlık, parlak yapıyor.
Pırıl pırıl yapıyor. Evet hocam.
Ve bunu gören hastalar daha o anda bile ya bu ne kadar harika bir şeymiş, çok parladım diyor, özellikle leke tabii protokolünde.
Evet.
E, parladım deyip böyle çok anında bile geri bildirim veriyorlar.
Klinik pratiğimizde hastalar özellikle e, cildine uzun süre hiç işlem yaptırmamış bize e, nereden başlayacağını bilemeyen hasta gruplarında B B L tedavisine aslında öncelik veriyorum ben. Çünkü hastalar bir işlem yaptırdıktan sonra yüzlerindeki değişikliği hemen görmek istiyor. Bir sonraki seansa geldiklerinde evet bakın önceden böyleydi, şimdi böyle karşılaştırması yaparak danışanlarımıza sunduğumuzda kendi ciltlerindeki parlamayı, ışıltıyı, beyazlamayı gördükleri zaman estetik işlemlere karşı bir motivasyon oluşturduğunu düşünüyorum.
Evet, aynen. Ve e, tedaviye olan inancı arttığı için diğer seanslara da sadık ve sabık kalıyor.
Artıyor, evet.
O da güzel bir şey gerçekten.
Evet.
Biz aslında e, sohbetimizde biraz sanki böyle leke, leke ile ilgili bir, bir az bir şey damar söyledik ama lekenin haricinde Ee, bu uygulamanın uygulandığı başka klinik durumlar, endikasyonlar biraz daha açabilir miyiz burayı?
Klinik pratiğimizde aslında büyük bir hasta grubunu teşkil eden rozasea hastalarında çok kıymetli bir cihaz. Elimizi güçlendiren bir cihaz aslında B B L.
Kırmızı yüzde yani böyle bir ha.
Kırmızı yüz tedavisinde evet. Çünkü hastaların o e, sosyal e, hayatları içerisinde o kırmızı gezme durumu ya da toplum içerisinde kızarma durumu hastaları en çok rahatsız eden şey ve bizim hastalara en çok fayda sağlayabildiğimiz durum aslında.
Hı hı.
Biz e, rozasea hastalığında özellikle üzerindeki dört yüz yirmi filtresiyle B B L'in e, bu demodex parazitlerinin hücre zarını lipid yapıda olduğu için verdiğimiz ısıyla onu harap ederek cilt florasını düzenleyici özellik göstererek rozasea ataklarını azaltabiliyoruz. E, Demodex sayısını, demodex yükünü azaltabiliyoruz. Kızarıklığı, eritemini azaltabiliyoruz. İlk seanstan itibaren göze görülür etkileri var. Ya da daha yaşlı hasta grubunda güneş lekelerinde tek seansta göze görülür açılmalar elde edebiliyoruz.
Evet, öyle bir şey ki işte klinik pratikte hekim mesela elindeki tek bir lezyonu yüksek enerjiyle de onun böyle kare başlığı, yuvarlak başlığı falan da var biliyorsun. Tek bir dozda yüksek enerjiyle bir, bir seferde eldeki güneş lekesini, yaşlık lekesini yok edebiliyoruz mesela.
Evet.
Gerçekten de kırmızı yüzde de yani rozacea'nın hani böyle yaygın halinde de e, tek dozda bile işlem bittikten sonra hastaların yüzündeki o gülümsemeyi ve kırmızı yüzün azalmasını, yanmasını, kaşınmasını azalmasını hasta zaten hissedebiliyor değil mi?
Evet hocam, hayat konforunu çok artırıyor.
Evet, son olarak B B L sistemiyle ilgili izleyicilerimize e, vermek istediğim bir mesaj olur mu?
Ben kendi yüzümde estetik amaçlı bir şey istemiyorum. Kendi doğallığım, doğal sürecimin ilerlemesini istiyorum. Dışarıdan bir şey enjekte ettirmek istemiyorum. İşte dolguya, botoksa karşıyım diyen hasta gruplarında çok çok iyi bir cilt gençleştirme yöntemi olarak kullanılabilir. Kişilerin estetik adımlarını ilk atmaya başladığı dönemlerde ilk, ilk işlem tercihi olabilir. Güzel bir cihaz çünkü. E, yapıldıktan sonra hemen etkilerini gösterebileceği ve kişi memnuniyetini artırabileceği bir cihaz. Hastalık gruplarında da güvendikleri bir hekimle yol aldıklarında hayat kalitelerini artırabilecek bir cihaz olarak nitelendiriyorum.
Çok güzel, çok teşekkürler. Güzel ve net mesajlardı. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.